Bilindiği üzere Müge Anlı ile Tatlı Sert'in 6 Ocak 2023 günü ekranlara gelen bölümünde Sinan bir kez daha Arife teyzenin oğullarını tahrik etmiş ve canlı yayında istenmeyen olaylar yaşanmıştı. Sonrasında ise yayın kesilmiş, o günün akşamında Sinan Sardoğan kaltığı otelden alınmıştı. Tutuklanan Sinan'la ilgili bomba bir iddia gündeme geldi. Sinan Sardoğan'ın ekranlara çıkmasından sonra kendisini tanıyan birçok kişi, Sinan'ın kendilerini de taciz ettiğini belirtmiş, şikayetlerden kanalın telefonları kilitlenmişti. Zaman zaman Müge Anlı'ya bile sert ve ahlaksız ifadeler kullanan Sinan Sardoğan, rahat tavırları ile herkesi çileden çıkarmıştı. Geçtiğimiz günlerde tutuklanan Sinan'la ilgili şok eden bir iddia gündeme geldi. Geçmiş yıllarda bir çocuğu taciz ettiği ortaya çıkan Sinan Sardoğan, polis ekiplerince gözaltına alındı. Tutuklanan Sinan Sardoğan'ın intihar ettiği iddiaları sosyal medyada bomba etkisi yarattı. Ancak birçok sosyal medya kullanıcısı Sinan Sardoğan'ın ölümünün kendisi için ödül olacağını belirtti ve "Yok öyle intihar ederek kurtulmak. Yaptıklarının cezasını teker teker çekeceksin" şeklinde yorumlar yapıldı. Müge Anlı'da herkes Sinan Sardoğan olduğuna emindi. Emniyet güçleri Arife Gökçe kaybında iki yeni ismi ifadeye çağırdı.